Selam. Ramazan bittiğine göre artık konsept günlerine geri dönebiliriz ama bir farkla. Bu defa 100 TL değil 200 TL'lik hediyelerle. Ve bu defa ev sahibine yüklenmeyip herkes birer ikram getirsin dedik ve ikramlarımız sahnede. Börekler, poğaçalar, mercimek köftesi, atom kurabiye, su böreği, cheesecake, gelin pastası, patates salatası derken masamız bayağı bir bereketli oldu. Böyle imece usulü sofra kurunca da kimse çok yorulmamış oldu. Eklemeyi unuttum. Bu defa hediyelerde de bir fark var. Rengimiz pembe ise hediyeler de pembe olacak dedik. Bu defa 200 TL'ye hediye bulmak belki biraz kolaydı ama rengini tutturmak bayağı bir zorladı. Yedik içtik, günün en heyecanlı kısmına gelelim artık. Hediyeleri açıyoruz. İlk hediyemiz sepet takımı, bıçaklar ve çiçek dekoruydu. Diğer hediyemiz de karabiber ve tuz değirmeni. Pembe pembe çok tatlı hepsi ya. Ve bir diğer hediyemiz de önce bir rondo, diğeri de çok tatlı bir pembe çiçek. Bir sonraki hediyemiz de çok tatlı pembe bir çanta. Sonraki hediyemiz de tam yaza uygun cıvıl cıvıl bir eşarp. Hepsi yaza hazırlık renkleri gibi. Ve son hediye uçuk pembe renkte bir banyo paspas takımı. Bütün hediyelerimizi verdiğimize göre artık kahvelerimizi içebiliriz. Hediyelerin birbiriyle uyumuna ne diyorsunuz? Tek renk belirleyince resmen kombin oldu hepsi. Peki siz en çok hangi hediyeyi beğendiniz? Biz günün açılışını yaptık efendim. Bir sonraki günde görüşmek üzere. Yorumlarınızı merak ediyorum. Hoşçakalın.